Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hayatı 57. Bölüm.
Bütün bu olup bitenlerden sonra Hazreti Dihye, Heraklius'un peygamberimize yazdığı bir mektup ve birçok hediye ile Medine'ye doğru hareket etti. Ancak yolda eşkıyalar tarafından yakalanıp kıymetli hediyeler elinden alındı. Medine'ye varan Hazreti Dihye, Resul-i Ekrem Efendimizin huzuruna çıktı, olup bitenleri ve yolda başından geçenleri anlattıktan sonra Heraklius'un mektubunu verdi. Mektupta şunlar yazılıydı. İsa'nın müjdelemiş olduğu Allah'ın Resulü Muhammed'e Rum hükümdarı Kayser tarafındandır. Elçin mektubunla bana geldi. Şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulüsün. Biz seni zaten yanımızdaki İncil'de yazılmış bulduk. İsa bin Meryem seni müjdelemişti. Rumları sana imana davet ettimse de yanaşmadılar, kaçındılar. Onlar beni dinleselerdi, kendileri için şüphesiz hayırlı olurdu. Ben senin yanında bulunup sana hizmet etmeyi, senin ayaklarını yıkamayı ne kadar arzu ederdim. Mektup okunup bitince Resul-i Kibriya Efendimiz, mektubum yanlarında bulundukça onların saltanatı devam edecektir buyurdu. Resul-i Ekrem'in elçisi ve davetini son derece güzel karşılayan Rum hükümdarı Heraklius, kendisine gelen İslam'a davet mektubunu da atlas bir ipeğe sararak, derin saygının bir tezahürü olarak altın bir borunun içine koyup sakladı. Rum hükümdarı katında nesilden nesile intikal ede gelen bu mübarek mektup, Alfonso bin Ferdinand'ın Tuetula üzerine yürüyüp Endülüs beldelerinden birçok yeri eline geçirdiği tarihe kadar Hicri 464 onun yanında bulunuyordu. Ondan da torununa intikal etti. Ayrıca bu mektubu Avrupa Kralı yanında görüldüğü Seyfüddin Kılıç da ifade etmektedir. Avrupa Kralı'nın kendisine şöyle dediğinden bahseder. Bu peygamberinizin atam Kayser'e göndermiş olduğu mektubudur. Biz onu bugüne kadar elden ele tevasür etmekten geri kalmadık. Bize atalarımızdan ve babalarımızdan tavsiye edilmiştir ki, bu mektup yanımızda bulunduğu müddetçe saltanat bizde kalacaktır. Bu sebeple ona son derece hürmet göstermekte ve muhafazasına dikkat etmekteyiz. Saltanatımızın devam edip gitmesi için de onun yanımızda bulunduğunu Hristiyanlardan saklı tutmaktayız.
Kisra'nın İslam'a davet edilmesi, Hicretin 7. senesi Muharrem ayı, miladi 628. Hükümdarları İslam'a davet kararı alan Resul-i Kibriya Efendimiz, ashabtan Abdullah bin Huzafe'yi de İran Kisrası Perviz bin Hürmüz'e elçi olarak gönderdi. İran'a varıp saraya kabul edilen Hazreti Abdullah bin Huzafe, Peygamberimizin İslam'a davet mektubunu bizzat Kisra Perviz'in eline teslim etti. Kisra mektubu katibine okuttu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Resulü Muhammed'den Farsların büyüğü Kisra'ya. Bu hitap Kisra'yı son derece hiddetlendirdi. Mektubun devamının okunmasına müsaade etmeden ve muhtevasını öğrenmeden şuna bak, benim kulum kölem olan kişi haşa kalkıyor da bana mektup yazıyor diyerek Hazreti Resulullah'ın mübarek mektubunu alıp ortadan küstahça yırttı. Sonra da haddini aşarak elçi Abdullah bin Huzafe'ye mülk ve saltanat bana mahsustur. Benim bu hususta ne yenilgiye uğramaktan ne de bana ortak çıkacağından asla endişem ve korkum yoktur. Firavun İsrailoğullarına hakim olmuştu. Siz onlardan daha güçlü değilsiniz. Sizi derhal hakimiyetim altına almaya engel olacak ne var? Ben Firavundan daha iyi ve güçlüyümdür diye hitap etti ve onu adamları vasıtasıyla dışarıya çıkarttırdı. Abdullah bin Huzafe, Peygamber Efendimizin İslam'a davet mektubunu Kisra'ya vermekle vazifesini yerine getirmişti. Bu sebeple saraydan çıkartılır çıkartılmaz hemen bineğini atlayarak Medine'nin yolunu tuttu. O sırada Kisra'nın öfkesi bir nebze dinmiş olacak ki onu bulup getirmelerini adamlarına emretti. Ancak Hazreti Abdullah çoktan oradan uzaklaşmıştı. Medine'ye gelen Hazreti Abdullah, Resul-i Kibriya Efendimizin huzuruna çıktı. Olup bitenleri haber verdi. Resul-i Kibriya Efendimiz, "Ya Rabbi, nasıl o benim mektubumu parçaladı, sen de onu ve onun mülkünü parçala" diye Kisra'ya beddua etti. Bu bedduanın tesiriyledir ki Kisra Perviz'in oğlu Şireveyh hançerle onu parçaladı. Sa'd İbni Ebi Vakkas Hazretleri ise İran saltanatını paramparça etti. Sasaniye devletinin hiçbir yerde şefkati kalmadı. Babasını öldürüp yerine geçen Şireveyh ancak 6 ay yaşayabilmiştir. Saltanatın verdiği ihtirasla kardeşlerini de öldürmüştü. Kendisine halef olacak erkek evladı da bulunmadığından halk Şireveyh'in Buran adındaki kızını saltanat tahtına getirmişti. Peygamber Efendimiz bunu duyunca mukadderatını bir kadının eline veren millet felah bulmaz diye buyurmuşlardı. Bu veciz ifadeleriyle Resul-i Ekrem Efendimiz İslam'ın amme hukukunun en mühim bir kaidesini ortaya koymuştur. Bu kaideye göre İslam hukukunda amme velayeti denilen devlet teşkilatı reisliği ancak bir erkek vatandaş tarafından temsil olunur. Millet otoritesini temsil edecek olan bu mevkiye kadın seçilemez. Çünkü kadının fıtratı birçok cihetten bu çok ağır vazifeye yüklenip yürütmeye müsait değildir. Bu sebepledir ki İslam hukukunda kadının alışveriş, şehadet, şirket, vesayet, veraset, vekalet, hibe gibi her türlü medeni akit ve tasarrufları sair milletlerin hukukuna nispetle en geniş ölçüde muteber ve ticari sahadaki çalışması meşru olduğu halde, devlet başkanlığına seçilebilmesi hususunda kadın için herhangi bir hak kabul edilmemiştir. Resul-i Ekrem Efendimizin İran Kisrası Hüsrev Perviz'e gönderdiği İslam'a davet mektubunun tam metni şöyleydi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın Resulü Muhammed'den Farsların büyüğü Kisra'ya, doğru yola gidenlere, Allah'a ve peygambere iman edenlere, bir Allah'tan başka ilah olmadığına, onun hiçbir ortağı da bulunmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet edenlere selam olsun. Ben seni Allah'ın dinine, İslam'a davet ediyorum. Çünkü ben bütün insanlara, hayatı olan kişilere gelecek tehlikeleri haber vermek ve kafirlere o söz hak olmak için, azap sözünün gerçekleşmesi için peygamber olarak gönderildim. Müslüman ol ki selamete erersin. Eğer davetimden yüz çevirirsen, Mecusi kavminin günahı senin boynuna olsun. Kisra, Efendimizin mübarek mektubunu yırtmakla da hiddet ve hırsını dindirememişti. Yemen valisi Bazan'a, duyduğuma göre Kureyş'ten biri ortaya çıkmış, peygamberlik dava ediyormuş. Sen güçlü ve kuvvetli adamlarından ikisini gönder, onu bağlayıp getirsinler diye haber gönderdi. Bazan emri yerine getirmede gecikmedi. Peygamber Efendimiz'e iki kişi gönderdi. Ellerine de Efendimizin gidip Kisra'ya teslim olmasını emreden bir mektup verdi. Babeveyh ve Hurre, Husre adındaki bu adamlar Medine'ye gelerek Resul-i Ekrem Efendimizin huzuruna çıktılar. Babeveyh Efendimiz'e hitaben, Kisra Vali Bazan'a yazı yazıp seni kendisine getirmek üzere sana adam göndermesini emretti. Bazan da beni sana gönderdi. Eğer benimle gelirsen Yemen valisi Kisra'ya senin lehinde mektup yazar, seni bağışlatır.
Eğer benimle birlikte gelmekten çekinirsen Kisra seni de senin kavmini de yok eder, memleketini de yıkar dedikten sonra Bazan'ın mektubunu verdi. Resul-i Ekrem Efendimiz Babeveyh'in anlattıklarını ve mektubun muhtevasını öğrendikten sonra gülümsedi. Sonra da onları İslamiyet'e davet etti. Elçiler Efendimizin huzurunda manevi heybetinden dolayı tir tir titriyorlardı. Fakat bunu hissettirmemek için de cesaretli konuşmaya çalışıyorlardı. Peygamber Efendimiz sadece ne yapmak istediğimi yarın size haber veririm deyip onları huzurundan çıkardı. Ertesi gün Resul-i Kibriya Efendimiz vahiy ile gelen şu haberi onlara iletti. Yüce Allah Kisra'ya oğlu Şireveyh'i musallat kıldı. Şireveyh onu filan ayda filan gecede ve gecenin filan saatinde öldürdü. Bu haber karşısında elçiler şaşırıp kaldılar. Peygamber Efendimiz ayrıca onlara hitaben Bazan'a deyiniz ki, benim dinim ve hakimiyetim Kisra'nın mülk ve saltanatının ulaştığı yerlere kadar ulaşacaktır. Yine ona deyiniz ki, eğer sen Müslüman olursan şu anda idare etmekte olduğun yerleri sana vereceğim. Seni Ebnalardan Güney Arabistan'da yerleşen İranlılar demek, meydana gelen kavme hükümdar yapacağım diye buyurdu. Bunun üzerine Bazan'ın adamları Yemen'e döndüler, olup bitenleri anlatıp Peygamberimizden görüp duyduklarını naklettiler. Vali Bazan, vallahi bu hükümdar doğru sözlü değildir. Öyle sanıyorum ki bu zat dediği gibi bir peygamberdir demekten kendini alamadı. Sonra da gönderdiği adamlara onu nasıl buldunuz diye sordu. Onlar, biz ondan daha heybetli, hiçbir şeyden korkmayan ve muhafızsız bulunan bir hükümdar görmedik. Mütevazi ve yaya olarak halk arasında yürüyordu cevabını verdiler. Bazan bir müddet beklemeyi uygun buldu. Kisra hakkında söylemiş olduğu sözün neticesini bekleyelim. Eğer sözü doğru çıkarsa o gerçekten Allah tarafından insanlara gönderilmiş bir peygamberdir. Şayet dediği doğru çıkmazsa o zaman gereğini düşünürüz dedi. Aradan birkaç gün gibi kısa bir zaman geçmişti ki Kisra'nın oğlu Şireveyh'ten Bazan'a şu mektup geldi. Ben Kisra'yı öldürdüm. Bu mektubum sana gelince benim namıma halkın biatını al. Kisra'nın sana yazı yazmış olduğu zat hakkında da yeni bir emrim gelinceye kadar bekle ve hiçbir teşebbüse geçme. Hesap ettiler, gördüler ki Perviz'in öldürülmesi, Fahri Alem Efendimizin haber verdiği aynı günün gecesi ve gecenin de aynı saatine rastlıyordu.
Bazan'ın gönül alemi bu apaçık mucize karşısında birden aydınlandı. Muhammed Aleyhisselam muhakkak Allah tarafından insanlara gönderilmiş bir peygamberdir diyerek Müslüman oldu. Onu Yemen'de oturan Ebnanıların Müslüman olması takip etti. Bazan daha sonra Müslüman olduklarını Resul-i Ekrem Efendimiz'e haber verdi. Bu haber alan Efendimiz onu Sana valisi tayin etti. Bu peygamberimizin tayin ettiği ilk vali idi ve İran valilerinden imana gelen ilk zattı. Peygamber Efendimizin Kisra'ya gönderdiği mektubun aslı. Resul-i Ekrem Efendimizin Kisra'ya gönderdiği mektubun aslı 1962 yılının Kasım ayı sonlarına doğru Lübnan Dışişleri Bakanlığı görevinde bulunmuş olan Mr. Henry Faro'nun Doktor Selahattin el-Müneccid'e okutturmak için başvurması üzerine ortaya çıkmıştır. Vesikayı Birinci Dünya Harbi'nin sonunda Henry Faro'nun babası Şam'da 150 altına satın almış, mahiyetini bilmediğinden veya açığa vurmak istemediğinden olacak ki gizli tutmuştur. Doktor Selahattin el-Müneccid'in tarif ve tavsiyesine göre bu mektup parşömen üzerine yazılmıştır. Ancak zamanla rengi değişmiş ve dokuması eskimiş yeşil bir kumaşa yapıştırılmıştır. Muhafaza ayrıca camdan bir çerçeveyle muhafaza edilmiş olduğundan parşömen ortaya yapışık kalmıştır. Parşömen eski ve yumuşaktır. Rengi koyu kahverengidir. Sahife kenarları bu sebeple siyahlaşmıştır. Mektubun boyu 28 santim, eni ise 21,5 santimdir. Mektubun ebatı ince uzundur. Fakat üst kısmı alt kısmından geniştir. Mektupta 15 satır vardır ve bunların uzunlukları yerine göre 21,2 ila 21,5 santim arasında değişmektedir. Çizilen satırların altında daireyi andıran bir mühür izi vardır ve bunun çapı 3 santimdir. Mektupta yukarıdan aşağı doğru akmış su izleri vardır. Bunlar bazı yerlerde harfler veya kelimeleri silmiş, bazı yerlerde mürekkep izini hafifletmiş, mührün ortasına doğru bulunan Rasul kelimesindeki R harfi hariç mühürdeki yazı silinmiştir. Mektubun yırtılmış olduğu anlaşılmaktadır. Nitekim yırtık, başlangıçtaki ufki 3. satırdan bu satrın ortasına kadar gitmekte, sonra dikey olarak 10. satra kadar inmekte. Böylece yırtık izi tersine bir L harfi manzarası arz etmektedir.
Ayrıca bu yırtık mektubun yazıldığı parşömenden fark edilebilen ve daha sonraki devre ait devirden yapılma ince bir iplikle dikilmiştir. Mektubun yazılı karakteri Hendek Savaşı sırasında Sel Dağı'nda grafit kaya üzerine yazılmış bulunan en eski yazı karakterine uymaktadır. Mukavkıs'ın İslam'a davet edilmesi, Hicretin 7. senesi Muharrem ayı, miladi 628. Bu tarihte Ashab'dan Hatip bin Ebi Beltea, Peygamber Efendimiz'den aldığı Mukavkıs'a hitaben yazılmış İslam'a davet mektubuyla Mısır'a doğru yola çıktı. Gece gündüz yoluna devam eden Hazreti Hatip, o sırada İskenderiye'de bulunan Mukavkıs'a Resul-i Ekrem Efendimiz'in mübarek mektubunu sundu. Hükümdarın okuttuğu mektupta Resul-i Ekrem Efendimiz'in ona hitaben şunları yazıyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kulu ve Resulü Muhammed'den Kıptilerin büyüğü Mukavkıs'a. Hidayet yoluna uyanlara selam olsun. Bu dua ve temenniden sonra ben seni İslam'a davet ediyorum. Müslüman ol ki selamete eresin. Müslüman ol ki Allah ecrini, mükafatını iki kat versin. Eğer bu davetimden yüz çevirirsen, Kıptilerin günahları senin boynuna olsun. De ki, ey ehli kitap, bizimle sizin aranızda musavi ve müşterek olan bir söze geliniz. Allah'tan başkasına ibadet etmeyelim ve ona hiçbir şey ortak koşmayalım. Allah'ı bırakıp da birbirimizi Rabler edinmeyelim. Eğer yüz çevirirlerse siz de onlara şahit olun. Biz muhakkak Müslümanlarız deyiniz. Ali İmran 64. Mektup okunup bitince Mukavkıs hayırlı olsun dedi ve elçi Hazreti Hatıb'a izzeti ikramda bulundu. Sonra da Server-i Kainat Efendimizin mübarek mektubunu fil dişinden bir kutu içine koyup mühürledi. Bir gece vakti Mukavkıs, Hatip bin Ebi Beltea'yı huzuruna çağırttı. Yanlarında sadece tercüman bulunuyordu. Uzun uzadıya konuştuktan sonra Mukavkıs sonunda Müslüman olmadığı halde Peygamber Efendimizin risaletini ikrar edip şöyle konuştu. Ben bir peygamberin daha geleceğini biliyordum. Lakin Şam'dan çıkacağını tahmin ediyordum. Çünkü daha evvelki peygamberlerin çoğu oradan zuhur etmişlerdi.
Gerçi son peygamberin Arabistan'da sertlik, darlık, yoksulluk ülkesinde çıkacağı da kitaplarda yazılıydı. Allah'ın kitabında sıfatlarını yazılı bulduğum peygamberin ortaya çıkma zamanı da tam bu zamandır. Fakat ona uymak hususunda Kıptiler beni dinlemezler. Ben saltanatımdan ayrılmaya da kıyamayacağım. O peygamber memleketlere hakim olacak. Kendisinden sonra da sahabeleri bu meydanlarımıza kadar gelip yerleşecektir. Sonunda şuradakilere galip geleceklerdir. Bu konuşmasıyla Peygamberimizin risaletini ikrar eden Mukavkıs, ne yazık ki saltanatı elinden gider endişesiyle ne halkına olup bitenlerden bahsetti ve ne de Müslüman oldu. Saltanat hükümdarlık sevgisi onu iman saadetinden mahrum bıraktı. Dünya saltanatının sevgi ve muhabbeti gönülde ağır basıp iman etmeye yanaşmayan Mukavkıs, bununla beraber Peygamber Efendimiz'e bir mektup ile bazı kıymetli hediyeler ve iki de cariye gönderdi. Bütün bunlardan sonra Hazreti Hatip bin Ebi Beltea'yı İskenderiye'den uğurlayan Mukavkıs ona, "Sakın Kıptiler senin ağzından tek bir kelime bile işitmesinler" dedi. Mukavkıs'ın Resul-i Ekrem Efendimiz'e gönderdiği iki cariye, Mariye ile kız kardeşi Şirin idi. Hatip bin Ebi Beltea Hazretleri onlara yolda İslamiyet'i anlattı ve Müslüman olmalarını teklif edince Müslüman oldular. Daha sonra Peygamber Efendimiz Hazreti Mariye'yi kendisine nikahlayıp zevceliğe aldı. Şirin'i ise şairi Hassan bin Sabit radıyallahu anh'a verdi. Mukavkıs'tan gelen diğer hediyeler ise şunlardı. Ak tüylü bir katırla bir merkep, 1000 miskal altın, 20 kat mısır işi ince elbise, billur bir bardak, kokulu bal, mis gibi güzel kokular vesaire. Hediye gelen katıra Düldül, merkebe ise Ufeyr adı takıldı. Mukavkıs'ın ülkesinde 5 gün kadar kaldıktan sonra oradan ayrılan Hatip bin Ebi Beltea, Medine'ye gelip Resul-i Ekrem'in huzuruna çıkarak olup bitenleri anlattı ve Mukavkıs'ın mektubu ile gönderdiği hediyeleri takdim etti. Bir sonraki bölümde görüşmek duasıyla.